Evet arkadaşlar, herkese yeni bir günden merhaba, selamünaleyküm demek istiyorum. Bugün yine günün ilk saatlerinde yollara düşmüş bulunmaktayız. Bugün arkadaşlar yine sevkiyatımızı yapacağız. Bugün lcwaikiki, Madame Coco, İpek Yol, Karaca <coughs> ürünleri teslim edeceğiz. <clears throat> Görüyorsunuz gün ağarmadı daha. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi trafik kurallarına uyalım. Emniyet kemerlerimizi takalım. Sürüş kurallarına uyalım. Yerler ıslak. Hız limitlerini dikkate alalım arkadaşlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah herkesi kazadan beladan korusun. Şu an Eşme'den çıkış, e, Kartepe Uzun Çiftlik'ten çıkış yaptık şu an. Eşme semalarındayız arkadaşlar. Bugün yanımda benden pek ayrılmayı düşünmeyen arkadaşımız. Karanlık olduğu için ortam biraz göremiyor olabilirsiniz. Şöyle ışık yapayım. Evet, sahte değil yani, arkadaşımız orijinal. <laughs> Mor ışıkta. <laughs> Kaptanımız Mustafa Selvi. İyi bir abimizdir, saygıdeğer, sevgimiz, sevdiğimiz bir abimizdir.
Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, herkese işinde gücünde Allah yardımcısı olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmanızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı işler.